Bugün pazar akşamüstü. Bu grupta geç gelen grup. Hep biliyorsunuz Sürmeli Bey geç gelir. Ağır top. Az solist gibi. Afiyet bal şeker olsun. Ya bakayım güzelce. Doyur karnını. Mamadan onları da ayırmıştım. Son bitti. Kocabaş Beyefendi Hazretleri. Onu da seviniyorum. Tüyleri yenileniyor. Ondan sonra Karaşirin var. Ondan sonra da Göbüşlü hanımefendi var. Hanımefendi var. O da yukarıdaydı. Yeni geldi. Ye ye, korkma korkma. Yok sıkıntı. Orman çok güzel. Burada esinti az. Arkadaşlar yemeklerini yiyenler dağıldı. Artık akşam ezanına çok az kaldı. Beşiktaş'a çok sevindim. Bugün hiç öksürüğü yok. Vay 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 vay. Burada bizim sultanımız Mihracemiz varmış. Görüntü gene süper. Güzel kızım benim. Bu bizim saçak kızımız. Saçak kızımızın da hazin bir hikayesi var. Ama şimdi çok iyi yani. Çok güzel. Çok sağlıklı. Bunu belediyenin arabasından almıştık biz. Köpek toplama arabasından iki kardeş, Saçak ve Salkım kardeşler. Buraya ilk geldiklerinde hemen bunların Saçak'ın sol bacağını kırdılardı. Sağ olsun o zaman Ankara Büyükşehir Belediyesi bize yardım etti. Alçıya aldılar. Bir ay kadar alçıda kaldı. Ama hiç bırakmadık Sincan barınağını. Arabamız vardı o zaman. Gittik, geldik, gittik, geldik, götürdük 30 kilometreye. Sonra evin balkonunda baktık. İyileşti sonradan. Sonra bir yere hadi şey istediler. Hani sahiplenelim biz dediler. Ona verdik. Haftada bir ziyarete gidiyordum. Abi baktım ziyarete gittiğimiz yerde çiftleştirmeye çalışıyorlar küçük köpekleri. Bunlardan çocuk yapacaklarmış. Bir de güzel bakmadıklarını gördüm. Ben de çok üzüldüm, sinirlendim. Hemen arabanın içine koydum. Getirdim geldim. O zamandan beri ormandalar. 6 yaş civarındalar bunlar da. Kısır küpeli aşılı.
Canım kızım benim. Saçak Hanım çok güzel, çok. Otur böyle çek sürekli. Küçükken de çirkin bunları belediyenin arı toplama aracına vermişler. Aşağıda gecekondunun orada. Biz de tesadüfen geçerken gördük belediye aracını görünce anne ve 6 yavruyu belediyenin toplama aracına veriyorlardı. Anneyi bayıltmışlar, yavruları da koyulmuşlardı içine. Biz de tesadüfen Sevda ve ben saçak ve salkımı aldık. Alalım dedik. Alın alın bakın dediler. O zamandan beri bizdeler. Değil mi kızım benim? Güzel kızım benim.